Platon'un Mağarasından Velilere Podcast yayınına tekrar hoş geldiniz. Ben Özlem Hoca. Bugün size ünvanlarımdan değil, yüreğimden konuşacağım. Çünkü bugün burada sadece rehber öğretmen kimliğimle değil, bir annenin, bir babanın, bir yetişkinin ruhunu anlayarak konuşmak istiyorum. Bu yayını dinlemeye karar verdiyseniz bilin ki zaten çocuğunuzu seviyorsunuz. Ona sadece daha iyi yollar açmak istiyorsunuz. Yorulsanız da, bazen kızsanız da, bazen çaresizlikle başınızı yastığa koysanız da. Çünkü iyi ebeveynler hep sorgulayanlardır. İyi ebeveynler ben her şeyi biliyorum diyenler değil, ben daha nasıl destek olabilirim diye soranlardır. Bugün burada buluşmamızın bir nedeni var. Çocuğunuzun rehber öğretmeni olmak için değil, onun hayat arkadaşlarından biri olmak için. Neden bu başlığı seçtim? Çocuğunuzun rehber öğretmeni siz değilsiniz dedim. Kolay bir cümle değil bu. İçinde hafif bir acı, hafif bir burukluk var. Çünkü siz yıllardır onunla yürüyorsunuz. İlk adımlarında yanındaydınız. İlk kelimelerini, ilk başarısızlıklarını gördünüz. Düştü, ağladı, tuttuğunuzda sustu. İlk kez kırıldığında koşup geldiği kişi siz oldunuz. Ve şimdi büyüyor, kendine ait bir alan açıyor. Ve siz onu yönlendirmek isterken belki istemeden daraltıyorsunuz. Bu kolay değil. Biliyorum. Çocuklar büyürken anne baba biraz küçülür. Onun adımlarını büyütmek için kendi adımınızı küçültmek gerekir bazen. Ve bu küçülme kaybetmek değil, gerçek bağlılıktır. Bugün burada bir yere varmaya çalışmıyoruz. Bugün sadece birlikte yürümek istiyoruz. Bazen kalbiniz sıkışacak, bazen gözleriniz dolacak, bazen içinizden ben de böyle yaptım diye bir fısıltı geçecek. Bazen kendinizi suçlamaya kalkacaksınız. Ama sonra bir cümlem size hayır, bu da sevginin bir haliydi diyecek. Çünkü bu yayın yargılamak için değil, size kendinizi daha şefkatle gösterebilmek için var. Neden? Çünkü çocuğunuzun kendine güvenebilmesi için, kendini yeterli hissedebilmesi için, hayatta yalnız kalmadan ilerleyebilmesi için önce onun yanında şartsız duran bir yüreğe ihtiyacı var. Ve o yürek sizsiniz. Ama şartsız destek demek, onu yönetmek, düzeltmek, şekillendirmek değil, yanında yürümek, bazen onun yanlış adımlarını da izlemek, bazen sadece sessizce yanında kalmak demek. Bugün bunu konuşacağız. Bugün beraberce o incecik çizgide yürümeye çalışacağız. Destek olmak mı, yönetmek mi?
Hadi şimdi derin bir nefes alın. Çünkü birazdan kendimize doğru bir yolculuğa çıkacağız. Ve bu yolculuk, korkmayın, sonunda daha güçlü, daha sevgi dolu bir yerden geçecek. Sevgili veli, şimdi senden sadece kendinle kalmanı istiyorum. Ne çocuğunu düşün, ne eşini, ne öğretmenleri, ne sınavları. Sadece kendinle baş başa kal. Ve şöyle sor kendine. Ben bu süreçte ne hissediyorum? Yorulmadın mı? Sabahın köründe bir kahveyle ayakta kalıp akşam çocuğunun suratına bakarken acaba yeterince destek oldum mu diye kendini sorgulamadın mı? Hiç odaya kapandığında keşke benim için de biri bana sen iyi gidiyorsun deseydi diye iç geçirmedin mi? Çünkü seni anlıyorum. Bir yandan işe yetişiyorsun, bir yandan eve, markete, faturalara, sorumluluklara. Bir yandan çocuğun için planlar yapıyor, kaynak seçiyor. Bir yandan gece yatmadan önce ya yeterince yapamadıysam korkusuyla gözlerini kapatıyorsun. Ve belki de zaman zaman şunu hissediyorsun. Ben ne yapsam yetmiyor. Yeterince güçlü görünmen gerekiyordu. Ağlamaman gerekiyordu. Onu motive etmen gerekiyordu. Örnek olman gerekiyordu ve en çok da ben zayıf görünürsem o dağılır diye korktun. O yüzden bazen güçlü görünmeye çalıştın. O yüzden bazen sabrın taştı ve belki sesi yükselttin. O yüzden bazen onun adına karar verdin. Çünkü sen kötü bir ebeveyn olduğun için değil, bu yükün altından başka türlü kalkamadığın için. Sevgili veli, biliyor musun? Bazen en fazla sevenler en fazla kontrol etmeye çalışır. Çünkü korkarlar kaybetmekten, yetersiz kalmaktan, çocuğun acı çekmesinden, başarısızlığa uğramasından. O yüzden daha çok yönlendiririz, daha çok düzeltiriz, daha çok şunu yap, bunu yap deriz. Çünkü içimizdeki ses sessizce şöyle bağırır. Ya onu koruyamazsam? İşte sevgili veli, bugün sana şunu söylemek istiyorum. Sen kötü bir şey yapmadın. Sen korktuğun için daha çok sevdin. Ama bazen korkunun dili sevginin diliyle karışınca çocuklar bunu baskı gibi hissettiler. Ve bu işte bugün değiştirmeye çalışacağımız şey. Şimdi bir sahne hayal et. Gece herkes uyuduğunda sen mutfağın ışığında tek başına oturuyorsun. Önünde yarısı içilmiş bir çay, telefonunda açık bir veli grubu mesajı.
Ya da ne bileyim, çocuğun okulundaki sisteme girmişsin, eee, sana deneme sonuçları gelmiş ve bizimki denemede seksen iki net yapmış. Bizim çocuk beşinci denemede yirmi net artırmış. Arkadaşların yazıyor, tanıdık veliler yazıyor ve sen bakıyorsun, senin çocuğun daha orada değil. İçinden bir yer burkuluyor, bazen suçluyorsun kendini. Daha iyi yönlendirmeliydim, daha fazla çalıştırmalıydım, daha fazla destek olmalıydım. Sonra başını iki elinin arasına alıyorsun ve belki sessizce ağlıyorsun. Kimsenin duymadığı bir yerden. Canımın içi veli, bu ağlamalar senin sevginin başka bir dilidir. Sen kötü bir şey yapmadın. Sen kötü bir ebeveyn değilsin. Sen sadece kaygıyla karışmış bir sevginin yükünü taşıyorsun. Ve bugün, bugün o yükü biraz hafifletebiliriz. Çünkü destek olmak sadece çocuğa değil, kendine de şefkat göstermekten geçiyor. Şimdi senden bir şey isteyeceğim. Sadece birkaç dakika için kendi gözlerini kapat ve evin kapısından kendi çocuğunun gözünden bak. Sen mutfaktasın, o salonda. Sen konuşuyorsun, o dinliyor. Sen bakıyorsun, o hissediyor. Ama senin söylediklerinle onun hissettikleri aynı mı gerçekten? Sabah aceleyle hazırlanıyorsunuz. Tost yanmış, çay soğumuş. Sen aceleyle diyorsun, böyle ağır hareket edersen hayatı kaçırırsın. Çocuğun kaşığını bırakıyor, yüzünde küçük bir gölge oluşuyor ve içinden şu geçiyor: Ben yavaşım. Ben yeterince iyi değilim. Sen sadece sabah stresindesin ama o kendine bir etiket daha yapıştırıyor. Farkında mısın? Başka bir sahneye geçelim. Okuldan geliyor, eli boş. Karnı burnunda bir utançla dolmuş gibi. Sen meraklı soruyorsun. Ne yaptın? Kaç net? Çocuk başını eğiyor, gözleri doluyor ama göstermemeye çalışıyor. İçinden şunlar geçiyor: Ben bir sayı kadarım. Ben sadece bir netim. Onların sevgisi başarıya bağlı. Sen sadece sonucu öğrenmek istedin ama o, o kendi değerini bir kağıtla ölçmeye başladı. Hadi bir sahne daha. Akşam yemeğinden sonra odasına kapanıyor. Sen kapıdan sesleniyorsun. Yatmadan önce tekrarlarını yaptın mı? O cevap veriyor. Yaptım. Ama yalan söylüyor, bunu da biliyorsun. Çünkü artık doğruları söylese de azarlanacağını düşünüyor. Çünkü artık sizin beklentilerinizin uzağında olduğunu hissediyor ve içinden geçiriyor. Gerçek olamam. Kendim olamam. Sen onun çalışmasını önemsediğin için sordun ama o sana güvenmenin riskli olduğuna inanmaya başladı.
Hadi son sahne. Bir gün misafirliktesiniz. Arkadaşının çocuğu başarı hikayesi anlatıyor. Sen gülerek diyorsun: "Bak, Ayşe bu yıl üç deneme bitirmiş. Bizimki daha ikincide." Herkes gülüyor. Ama o gülmüyor. İçinde bir yer susuyor ve şu cümleyi kuruyor: "Ben başkaları kadar değerli değilim." Sen sadece şakalaştın oysa ki. Ama o kendine küçük bir yara daha açtı. Çocuklar büyürken bizim sesimiz onların iç sesi oluyor. Bizim bakışımız onların kendine bakışı oluyor. Bugün bir çocuk şöyle düşünüyorsa, ben çalışmıyorum, yani ben değersizim. Bu cümle nereden gelmiş olabilir? Bu tohum kim tarafından ekildi? Çocuklar kendilerini bizim kelimelerimizle şekillendirirler ve sonra o kelimeler onların kimliği olur. Empati sesi nedir biliyor musun? Bak, o zaman çocuğun iç sesi şöyle fısıldar: Ben sadece netlerim değilim. Ben sadece çalışma saatlerim değilim. Ben sadece başarılarım değilim. Ben var olduğum için de sevilmeyi hak eden biriyim. Canım veli, işte gerçek destek çocuğa bu hissi verebilmektir. Başarısız olduğunda onunla kalabilmek, yanlış yaptığında sevgini eksiltmemek, zayıf düştüğünde yargılamadan yanında durabilmek. İşte çocuğun kendine güvenmesi böyle başlar. İşte kendi hayatını sahiplenmesi böyle başlar. Şimdi kendimize minik birkaç soru daha soralım. Çocuğunuz en son kötü bir sınav sonucu getirdiğinde ona ilk cümleniz ne oldu? Çocuğunuz bir şeyi eksik yaptığında ona nasıl baktınız? Çocuğunuzun varlığını mı kutluyorsunuz yoksa başarılarını mı? Çünkü çocuklar sadece dinlemiyorlar. Bizi izliyorlar, bizi hissediyorlar, bizi kopyalıyorlar. Buraya kadar geldik. Şimdi dilersen bir soluklanalım. Çünkü buradan sonra yayın daha da yoğunlaşacak. Hazırsan bir sonraki bölümde gerçek sorgulamalara ve ben aslında kendi korkumu mu yönetiyorum bölümüne geçiyoruz. Şimdi senden biraz cesaret istiyorum. Çünkü birlikte gerçekten içimize bakacağız. Hiç düşündün mü? Ben bu kadar plan yaparken aslında neyi yönetiyorum? Onun iyiliğini mi yoksa kendi korkumu mu? Çocuğunuz bir gün planına uymuyor. Sen bir anda kendini şöyle derken buluyorsun: Bu şekilde ilerleyemezsin. Şu an toparlamazsan her şey bozulur. Sahi, o cümleyi neden kuruyorsun? Çocuğun gerçekten zarar göreceğinden mi korkuyorsun yoksa senin içindeki başarısızlık korkusu mu seni böyle konuşturuyor? Acaba onun değil de senin başarısız bir veli olarak görülme korkun mu tetikleniyor? Bazen çocuk için sandığımız telaşlar aslında kendi kalbimizin kırılganlığıdır. Bir de şöyle bak. Çocuk sınavdan çıkıyor.
Yüzü düşmüş, <laughs> başarı düşük. E sen tanıyorsun çocuğunu, bunun ne anlama geldiğini biliyorsun. Senin gözlerin doluyor. Sıcak sıcak bir utanç, bir kırgınlık yükseliyor. Belki öfkeyle karışık bir hayal kırıklığı hatta. İçinden geçen cümle, bu kadar emek verdik, bu mu yani? Ama dur, gerçekten bu kadar emek verdik cümlesi çocuğun sınavı mı yoksa senin emeğin mi? Senin kendini adadığın süreç mi? Senin hayal ettiğin senaryo mu? Bazen çocuklarımız bizim onlara yüklediğimiz hayalleri taşıyamıyorlar. Çünkü o hayaller onların değil. Şimdi sana en gerçek soruyu soruyorum. Çocuğunuz bugün kimin hayalini gerçekleştiriyor? Kendi mi? Yoksa sizin ondan beklediğiniz bir hayatı mı? Belki doktor olmasını istiyorsun. Belki avukat, belki mühendis. Belki okumazsa sürünür korkusuyla onun geleceğini garantiye almak istiyorsun. Hepsi iyi niyetle, hepsi sevgiyle ama eğer bu hayal onun ruhundan doğmuyorsa, o çocuk her başarılı adımında bile biraz daha eksilecek içinde. Çünkü başkası için yaşanan bir hayat kendi hayatı değildir. Bazen biz kendi geçmişimizde yaşadığımız hayal kırıklıklarını, kendi çocukluğumuzda yaşadığımız eksiklikleri, kendi yapılamamışlıklarımızı bilinçsizce çocuklarımızdan tamamlattırmaya çalışırız. Ve o zaman çocuğun başarısı, çocuğun mutluluğu değil, bizim içimizdeki eski bir yarayı iyileştirme girişimi haline gelir. Oysa çocuğun görevi bizi iyileştirmek değil, çocuğun görevi kendi yolunda büyümektir. Ve bizim görevimiz onun iyileşmesine izin vermek, onu bizim yaralarımızdan özgür kılmaktır. Şimdi lütfen derin bir nefes al. Çünkü bu kolay bir yüzleşme değil. Belki şu an gözlerin doldu. Belki içinden evet ya diye geçirdin. Belki suçluluk hissettin. Ama sakın, sakın kendine yüklenme. Çünkü şunu bilmeni istiyorum. Sen kötü bir ebeveyn değilsin. Sen sadece insan olan bir ebeveynsin. Ve insan bazen kendi yaralarını fark etmeden de sevebilir. Ama insan fark ettiğinde daha bilinçli sever. Bugün burada yaptığımız şey işte bu. Bilinçli sevmeye adım atmak. Şimdi sana birkaç minik soru daha. Çocuğunuz bir hata yaptığında içinizde yükselen o ani öfke gerçekten ona mı yoksa geçmişte kendi yaşadığınız bir eksikliğe mi? Çocuğunuzun yavaş ilerlemesi sizi neden bu kadar korkutuyor? Başarısızlıktan mı yoksa benim çocuğum da mı korkusundan mı?
Çocuğunuz size göre eksik bir hayat yaşıyorsa, kendiniz eksik hissettiğiniz eski zamanlarınız mı tetikleniyor acaba? Ve işte bu yüzleşmeyle birlikte şunu söylemek istiyorum. Çocuğunuz sizin tamir etmek zorunda olduğunuz bir proje değil. Çocuğunuz kendi hikayesini yazmaya çalışan bir yolcu. Ve siz o hikayeye sadece eşlik etmekle yükümlüsünüz. Onu taşımakla değil, onun yerine koşmakla değil, onun kaderini yönetmekle değil, sadece yanında yürümekle. Buraya kadar kendimize baktık. Şimdi artık çocuğumuzun elinden nasıl daha sağlıklı tutabiliriz ona bakalım. Çünkü farkındalık yalnızca bir başlangıçtır. Gerçek değişim küçük ama samimi adımlarla gelir. Gerçek destek şu demektir: Sen kendi yolunu bulabilirsin ve ben yanında olacağım. Hatalarını da, başarılarını da yargılamadan kabul ediyorum. Beni memnun etmek için değil, kendi hayatını kurmak için çalışıyorsun. Yani destek çocuğa bir rota çizmek değil, onu kendi rotasını keşfetmesi için cesaretlendirmektir. Çocuğunuza alan açtınız mı hiç? Gerçekten alan. Bir gün plan yaparken şöyle dediniz mi? Bugün kendi planını sen yap, İstersen sonra birlikte gözden geçiririz. Ya da bir sınav sonucu geldiğinde, İstersen anlatmak istersen dinlerim, İstersen sadece yanındayım diyebildiniz mi? Çünkü destek bazen konuşmamakla, bazen sadece orada bulunmakla verilir. Çocuğunuz hata yaptı diyelim. Çalışmadı, denemesi kötü geçti. O an ne hissettiniz? Öfke, hayal kırıklığı, panik? Peki bu duyguları hemen dışa mı vurdunuz yoksa ona şöyle diyebildiniz mi? İnsan bazen tökezler anneciğim, babacığım. Bu da büyümenin bir parçası. Birlikte yeniden deneriz. Biliyor musun sevgili veli? Çocuğunuz hata yaptığında ona sunduğunuz tutum, hayatında kendine göstereceği şefkatin temelidir. Eğer bugün hata yapınca affedilirse, yarın hayatta tökezlediğinde kendine merhametle bakabilecek. Ve bu ona verebileceğiniz en büyük armağanlardan biri. Başarı sadece derece midir? Başarı sadece sıralama mı? Başarı sadece ilk on bin mi? Hayır. Gerçek başarı ne biliyorsun aslında? Zorlandığında vazgeçmemek. Hayal kırıklığından sonra ayağa kalkmak. Kendine karşı dürüst olmak. Mutluluğun sırasına değil, hayatına sahip çıkmak. O yüzden canım veli, bugün başarıyı yeniden tanımlayalım. Başarı, çocuğumun kendi hayatına sahip çıkmasıdır. Bunu kazandırabilirsek sınav sıralaması gelip geçer. Ama çocuğunuzun ruhu sağlam kalır. Bugünden itibaren sadece birkaç küçük şey değiştirin. Çalıştın mı yerine bugün nasılsın, nasıl hissediyorsun? Kaç net yaptın sorusu yerine sınavdan çıkınca kendini nasıl hissettin?
Sen yapamazsın böyle yerine. Her yol deneyerek bulunur. Sen de bulacaksın. Ve en güzeli, o size sonucu anlattığında hemen çözüm sunmayın. Sadece şunu deyin: İstersen yanında olurum. Çünkü bazen en büyük destek sadece sessizce var olmaktır. Çocuğunuzun yanında olmak, onun yerine düşünmek, karar vermek, yönetmek değil. Yanında olmak, onun hızına saygı duymak, onun düşüncelerine alan tanımaktır. Onun kendi seçimlerinin sorumluluğunu taşımasına izin vermektir. Çünkü büyüme ancak sorumlulukla mümkündür. Ve sorumluluk ancak alan açarsak verilir. Bir öğrenci bana şöyle demişti: Hocam, annem benim için her şeyi yaptı. Okulumu seçti, dershanemi seçti, kaynaklarımı bile seçti. Ama bir gün onun gözlerinin içine bakıp şunu diyemedim: Anne, ben bunları gerçekten istiyor muyum? Çünkü diyor hocam, korktum. Onu üzmekten korktum. Şimdi sınava giriyorum ama sınav sanki benim değil, sanki onun için yarışıyorum. Canımın içi veli, çocuğunuzun hayat yarışını kendisi için koşmasına lütfen izin verin ve ona şöyle deyin: Bu yol senin, ben yanında yürüyorum. Biliyor musun? Bugün çok cesur bir şey yaptın. Bugün sadece çocuğunun dünyasına değil, kendi içine de baktın. Kendi kaygılarına, kendi hayallerine, kendi yüklerine. Ve şunu unutma, kendine dürüstçe bakabilen herkes değişebilir. Ve değişim sevginin en güçlü halidir. Bu yolculuk kolay değil. Bazen ağlatıyor, bazen suçlu hissettiriyor, bazen İnsan kendine keşke daha önce fark etseydim diyor ama değişmek için en doğru an fark ettiğin andır ve o an şimdi. Bugün sen bir anne ya da bir baba olarak sadece kendi çocukluğuna değil, kendi iç çocuğuna da el uzattın. Sana yıllar önce kimse dememiş olabilir. Başarıların kadar başarısızlıkların da kıymetli. Eksik hissetmen seni değersiz yapmaz. Sen hata yapabilirsin ve yine de sevilebilirsin. Ama şimdi bu sözleri sen kendi çocuğuna söyleyebilirsin ve sadece onun değil, kendi içindeki yaralı çocuğun da iyileşir. Yolun sonunda daha yüksek netler olabilir, daha iyi sıralamalar olabilir ama en kıymetlisi yolun sonunda kendine güvenen bir insan olabilir. Kendi hayatını inşa eden bir genç olabilir ve seni koşulsuzca seven bir çocuk olabilir. Çünkü sen onu başarı için değil, var olduğu için sevdin.
Evet, bu yolculuk burada bitmiyor. Önümüzdeki hafta belki de en derin yüzleşmeye adım atacağız. Kendi annenle hesabın varsa lütfen çocuğuna bulaştırma. İçeriğimiz bu olacak. Çünkü bazen kendi annemizle babamızla çözemediğimiz duygular bugün çocuklarımıza dokunuyor. Bunu konuşacağız. Zor olacak belki ama özgürleştirici olacak. Çünkü geçmişten gelen yükleri bırakırsak geleceği daha hafif taşıyabiliriz, yaşayabiliriz. Ve unutma sevgili veli, bu uzun, yorucu, inişli çıkışlı yolculukta sana söylemek istediğim tek bir şey var. Sen dengede kal ki o da oyunda kalsın. Ben Özlem Hoca, seninle birlikte yürümeye devam ediyorum. Her adımda, her soru işaretinde, her umut kırıntısında yanındayım. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Kendine iyi bak.